Ah kolay gelsin Kamil. Hoş geldin. <laughs> e, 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 İdeller nerede? Bakayım. çekmece Çekmecede yoklar. Dur bir de buzdolabına bakayım. Aha çok komik. Arkadaş sanki bilmiyorsun. Pideler soğuksa ekmek kasasında, sıcaksa örtünün altında olur. Oraya baktım. Yok işte. Hayır. Sen beni mi sınıyorsun? Pide kalmadı. E bitti yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek olmasa da olurdu İftara halamlara gideceğiz sahura lazım E tamam işte gelince alırsın <gülüyor> <gülüyor> ah ah ay, Kamil bunlar ne pide lahmacun olmasın bakkalda lahmacun mu olur Kamilciğim ben ne almaya geldim pide buradakiler ne pide o zaman niye pide yok diyorsun ya onlar satılmıyor neden param var mı e, var tabi o zaman alamazsın. Çakıl taşıyla mı satıyoruz? Hayır, parayla satıyoruz. <laughs> ee, e, arkadaş, pide alacak müşteri var. Para var, pide var. Neden alışveriş yapamıyoruz? Çünkü pide yok.